Şimdi kankalar, bir önceki dersimizde, hatta burada hala notları mevcut. Birleşik fiilleri işledik. Tamam mı? Kurallı birleşik fiilleri işledik. Şimdi yardımcı eylemle oluşturulan birleşik fiilleri işleyeceğiz. Kankalarım benim, yardımcı eylem neydi? Etmek, olmak, eylemek, kılmak. Aman ha, bunu ek eylemle karıştırmayın. Ek eylem idi, imiş ise yardımcı eylem etmek, olmak, eylemek, kılmak. Eklendiği sözcüğü fiil haline getiren kelimelerdir. Tamam mı? Yardımcı eylemler. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Bak. Yardımcı eylem birleşik de yazılabilir, ayrı da yazılabilir. Sadece kendi başına bir fiil olarak da kullanılabilir. Burada önemli olan önündeki isimle beraber anlam ifade etmesi gerekiyor. Tamam mı? Etmek olmak sözcüğünün önündeki isimle beraber anlam ifade etmesi gerekiyor. Mesela ayrı yazılanlara örnek verelim. Kankalar, yardım etmek. Bak, önündeki sözcükle beraber anlam ifade ediyorsa eğer ben buna yardımcı fiil diyeceğim. Ve şu kalıba olduğu gibi birleşik sözcük diyeceğim kankalar. Ayrı yazılmasına rağmen bu bir birleşik sözcüktür. Bu bir birleşik fiildir. Soru köküne çok dikkat edin. Eğer birleşik fiil diye soruluyorsa tamam bak. Birleşik fiil bu. Birleşik sözcük diye soruluyorsa gene bakacaksın. Fiil ya da isim olması bir şeyi değiştirmez. Çünkü adam sana sözcük demiş. Hocam neye göre ben bunu ayrı ya da birleşik yazıyorum? Bak kankam şimdi. Eğer etmek olmak eklendiği sözcükte ses olayına neden oluyorsa birleşik yazarım, tamam mı? Ses olayı var, birleşik yazılır. Birleşik yazılır. Kankam ne demek istiyorum? Ses olayı varsa birleşik yazılır. Bak şimdi. Ünsüz türemesi diye bir ses olayımız var. His, af, zan. 3 tane örnek verelim. Bunlar isimdir, tamam mı? Ben bunlara etmek, olmak, etmek yardımcı eylemlerini getiriyorum. Hissetmek, affolmak, zannetmek. Şu morla eklediğim harfler türedi ve etmek olmak isimle birleşik yazıldı. Bunlar da birleşik fiildir arkadaşlar. Burada ünsüz türemesi var. Bir de ünlü düşmesi yapalım kankalarım. Mesela keşif etmek diyelim.
Kayıt olmak ya da kayıt etmek. Defin etmek. Kankalar, burada ünlü düşmesi gerçekleşecek. Keşif etmek mi derim, keşfetmek mi derim? Kayıt olmak mı derim, kaydolmak mı derim? Defin etmek mi derim, defnetmek mi derim? Bak, keşfetmek. Doğru yazımı budur. Kaydolmak. Doğru yazımı budur. Defnetmek. Doğru yazımı budur kankalar. Etmek olmak yardımcı eylemiyle ben bir birleşik fiil oluşturuyorum ve bunu birleşik yazıyorum. Nasıl birleşik yazdım hocam? Ünlü düşmesi yoluyla birleşik yazdım. Tamam mı kankalar? Ha, tabii ki ayrı yazılanlar da var. Az önce dediğim gibi yardım etmek. Bak orada herhangi bir ses olayı gerçekleşmediği için biz bunu ayrı yazdık. Tutsak olmak. Bak herhangi bir ses olayı gerçekleşiyor mu? Tutsak olmak. Herhangi bir ses olayı gerçekleşiyor mu? Hayır. O yüzden ben bunu ayrı yazıyorum kankalarım, tamam mı? Ama buradakiler gibi ses olayı gerçekleşseydi birleşik yazardım. Aman buna dikkat edin, tamam mı? Etmek olmak, etmek olmak, hemen şunu da belirtelim. Kendi başına bir fiil olarak da kullanılabilir. Tamam mı? Dedim ki bana neler etti? Neler etti? Soru işareti. Bak kankam, burada söz konusu sözcük etmek fiili önündekiyle beraber anlam ifade etmiyor. O yüzden bu bir birleşik fiil değildir. Sadece kendi başına bir fiildir arkadaşlar. Tamam mı? Birleşik fiil demiyorum buna. Anladınız mı? Eğer etmek olmak önündekiyle beraber anlam ifade ederse o zaman ben birleşik fiil diyebilirim. Anlaştık mı kankalarım? Sizi çok seviyorum. Problem yok diyoruz o zaman. Devam ediyoruz. Üçüncü, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Kankalarım, deyimlerin hepsi anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Soruda diyor ki atıyorum. İşte üçüncü cümlede birleşik sözcük vardır diyor. Değil mi? Öğrenci arıyor arıyor diyor ki ya burada birleşik sözcük yok. Arkadaşım deyime bak, tamam mı? Bütün deyimler aslında birer birleşik fiildir. Ve deyimleri de birleşik sözcük olarak kabul ediyoruz. Önceki videolarımızda bahsetmiştik. Deyim neydi hocam? Deyim anonim, az sözle çok şey anlatmamızı sağlayan ama ders vermeyi amaçlamayan söz gruplarıydı, değil mi? Mesela kan revan içinde kalmak. Bu bir deyimdir. Kan revan içinde Kalmak. Ya da kankalarım deveyi havutuyla götürmek. Havutuyla götürmek. Kısaltalım. Göz atmak. Değil mi? Cümle içinde kullanıldığında ben bu kalıplara birleşik sözcük diyeceğim. Bunları cümlenin ögelerini bulurken de parçalamayacağım. Bunları ayrıca bir sözcük türü olarak da ele almayacağım. Bunlar birer deyimdir ve bunlar birleşik fiildir kankalar. Dilimizde binlerce deyim vardır. Bunların hepsine birleşik fiil diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bütün deyimlere birleşik fiil diyeceğiz. Evet, birleşik yapılı fiiller konusunu bitirdim. Bir dahaki dersimde size bu konuyla alakalı birleşik yapılı ve birleşik zamanlı ile alakalı örnek çözeceğim arkadaşlar. Tamam, Beytolar, görüşürüz.